Antepli Şahin şiiri, Antep Savunması şiiri, Antep türküleri, türküler ve kapanış.
Antep'in harbine 11 ay oldu. Kanımız kurudu, benzimiz soldu. Analar, babalar yaşlarını döktü. Vurun Antepliler, namus günüdür. Vurun Antepliler, mertlik günüdür. Atına binmiş de elinde dizgin. Girdiği cephede hiç olmaz bozgun. Çetelerden mi kardeş, yılanım azgın. Vurun Türk milleti, kavga günüdür. Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerimiz ve sevgili arkadaşlar. Bugün burada Kurtuluş Savaşı'nda Gaziantep'in kurtuluşunun 101. yıl dönümünü kutlamak için toplanmış bulunuyoruz.
Gaziantep'in kurtuluşunun 101. yılı kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve bu vatan uğruna şehit düşen ya da gazi olan kahraman Mehmetçiklerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'mızı okumaya davet ediyorum.
Temiz, bayrağımız hür. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere coğrafya öğretmeni Ali Demirbaşı'yı davet ediyorum.
Antep Harbi, Antep'in kültürü, yapısı hepimizin bilmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz tarihi süreç benim de alanım değil ama işte Mondros Mütarekesi imzalandıktan sonra Osmanlı'nın askerleri silahı dağıldıktan sonra <clears throat> ve özellikle İngilizler Antep'e geldiğinde başta Türklerin evlerindeki silahlar toplandı. Çünkü ordudan dağıtılmış olanlar var. Saklayanlar falan var ama çok silahımız yok. O silahların hepsinde Antep'teki bu Evlihan civarındaki Ermeni çetelere falan dağıtılır. Yani silahsız bir şehir düşünün. Önce İngilizler doğru gidince burayı Fransa'ya bırakırlar. Fransızlar gelir ama tek başlarına gelmezler. Ermeni çetelerle falan gelirler. Antep Harbi iki ordunun karşılaşması değildir. Antep Harbi halkla düzenli ordunun savaşıdır.
O yüzden yapılan emeği görmek lazım hakikaten. 11 aylık bir müdafaa diyoruz. 11 ay bir halkın, yani o zaman Antep'in nüfusu 20 bin civarında falan, öyle söylüyor kaynaklar. 6317 şehidimiz var. Neredeyse şehrin yarısı şehit oluyor gençler. Yani o dönemdeki olayları falan anlattığımızda çok anekdot var, çok olay var. Dokurcun değirmeninde 14 çocuk var ki yaşları sizin gibi. Şahin Bey ve adamlarına yardıma giderken kurşuna diziliyorlar. Şehrin içerisinde ayrı bir hava var. Herkes yani cihat telaşında. Çünkü o zaman kafir bir memlekete geldiği zaman farz-ı ayın oluyor. Herkes savaşmak zorunda. Eli silah tutan tutmayan herkes, analar bacılar falan. Şahin Bey'in hikayesini çok dinlediniz, Şehit Kamil'in hikayesini çok dinlediniz. Söz olarak bize düşen ne? Biz de ölelim. Hayır. Şu an bir savaş yok. Şu an Allah göstermesin böyle bir savaşta olmasın. Ama gençler bize düşen bu memleket için yaşamak. Ne yapıyorsak doğru yapacağız, çalışkan olacağız, işimizi düzgün yapacağız ve bu memleketin bize nasıl bırakıldığını bileceğiz. Şehit olanlar memleket için şehit oldu, biz de bu memleket için yaşayacağız. Teşekkür ederim.
Alı kanındaki al, akı alnındaki ak. Bayraklar içinde en güzel bayrak. Düşüncem senden yanadır. 10E sınıfından Mehmet Yıldırım arkadaşımızı Antepli Şahin isimli şiirini okuması için sahneye davet ediyorum.
Ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük. Hey hey! Yine de hey hey! Kaytan bıyıklarım delişmen çağı. Düşman kurşunların inat köprü başında memleket türküleri çağıracak. Bu dağlarda biz yaşarız. Bu dağlar bizim dağımız. Namusumuz temiz, bayrağımız hür, analarımız, karımız, kızımız kısrağımız. Burada erkekçe dövüşür. Bir bayrak dalgalanır Antep kalesi üstünde. Alı kanındaki al, akı alnındaki ak. Bayraklar içinde en güzel bayrak. Düşüncem senden yanadır. Hep senden yanadır çektiğim kahır. Bu senin ülkende, senin gölgende. Düşmesin kara kalpaklar, kirlenmesin duvaklar. Korkum yok, korkum yok ölümden kafirden yana. Alacaksa alsın beni şafaklar.
Hey hey, yine de hey hey. Al bayraklar altında kara bir kartal gibi yaşamak ne güzel şey. Bir sır var bu mavzerde. Attığım gitmez boşa. Çıkmış bir eski savaştan. Türk'üm bir karış toprak parçası için destanlar yazacağız yeni baştan. Yıktım toprağın üstüne bir sarı kurşunla birini. Çıktı karşıma biri. Çıktı çat ettim tetiği Bismillah Allah'la beraber. Vurdum alnından kafiri. Bu kaçıncı kurşundur? Bu kaçıncı Bismillah? Bu kaçıncı ölümdür? Bir türkü söylenir siperlerde her sabah. Vurun Antepliler, namus günüdür. Ben Antepliyim. Şahinim ağam. Mavzer omzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım, yumruklarım memleket kadar büyük.
Karaymış şu Antep'in yazısı. Meyleşmiyor koyunuyla kuzusu. Ana, baba, bacı, kardeş acısı, nerede benim sarı güllü bağlarım? Antep diye hazin hazin ağlarım.
9B sınıfı öğrencilerimizden Elif Su Keskin'e Antep Savunması adlı şiirini sizlere sunması için sahneye davet ediyorum.
Antep'in selası. Düşmanlar çiğnerse kadını kızı, Müslüman kalbine dolmaz mı sızı? Koymayın Antep'e şu Fransızı, sönmesin İslam'ın aziz yıldızı. Dumanlı dağlar, ey deli rüzgarlar, söyleyin Antep'ten ne haberler var? Gönlüm ki haktan isteyip ağlar, sönmesin Türklüğün aziz yıldızı. Secdeye varıp da dilerim senden, çıkacaksa çıksın bu can da tenden. Kahret Fransızı, kahret erkenden, sönmesin İslam'ın aziz yıldızı. Düşünme arkadaş, Allah büyüktür. Alamazlar bir taş, Allah büyüktür. Sen çalış ve uğraş, Allah büyüktür. Sönmesin Türklüğün parlak yıldızı. Düşmanın maksadı dini kaldırmak. Güzel camilerde çanlar çaldırmak. Onu göstermesin kaderi mutlak, sönmesin İslam'ın aziz yıldızı. Ölmez Müslümanlık, herkes inandı. Antep'i kainat hayretle andı. Ün verdi cihana, şanlar kazandı. Sönmesin Türklüğün parlak yıldızı. Ey kahraman yurdu sihirli Antep! Olsa da sinem harap ve turap, okunur göğsünde ezanla kitap, sönmesin İslam'ın parlak yıldızı.
Yıktım toprağın üstünde bir sarı kurşunla birini. Çıktı karşıma biri. Çıktıkça çektim tetiği bismillahlarla beraber. Vurdum alnından kafiri. Bu kaçıncı kurşundur? Bu kaçıncı bismillah? Bu kaçıncı ölüdür? Bir türkü söylenir siperlerde her sabah. Vurun Antepliler, namus günü.
Fransızlar! Fransızlar! Bütün dünya durun! Durun! Burası Kilis yolu, Kızılburun. Antep çetelerinin yattığı yer. Burası Çınarlı. Bir avuç Antepli, göğüsler siper, taşlar, tırnaklar silah. Bir nara duyulur her sabah Çınarlı harabesinden. Allah Allah! Allah Allah! Selam Muhtari! Burası şehrin üstü. Çeteler insan değil, insan üstü. İncili Pınar'dan akan sular, su değil. Kan! Antepli'nin kanı! Dur dünya, selam dur! Burası Antep! Burası Antep! İstiklal için ayağa kalkan, madalya mükafat istemeyen, mezarsız ölülerin şehri. Antep düşerse dara, o şehitlerin torunları, vatan...
Vermiştik bu zaferi kazanan, yoklukla destan yazan, direndi Gaziantep'in şanlı yiğidi. Direndi Gaziantep'in şanlı yiğidi. Ben Antepliyim, şeref benim, şan benim, Elmalı Köprüsü'nde dur, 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 dur. Dur dedi Şahin Bey'im, ben Antepliyim, şeref benim, şan benim, Elmalı Köprüsü'nde dur dedi Şahin Bey'im.
Fransızlar Her taraftan geldiler. Top sesinden çocuklar da öldüler. Çok gelinler evde yalnız kaldılar. Nerede benim mor sümbüllü bağlarım? Antep diye hazin hazin ağlarım.
9B sınıfı öğrencilerinden oluşan koro ve solo türküleriyle sizlerle olacak.
Bahçalarda mor meyve, verem ettin sen beni. Bahçalarda mor meyve, verem ettin sen beni. Nasıl verem olmayı, eller sarıyor seni, eller sarıyor seni. Ben sana yandım gelin, yanağı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Ben sana yandım gelin, yanağı aldı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin.
Dişlerim dizilsin, dişlerim dizilsin. Yürüyecek dışarıdan korksun, dışarıdan korksun. Çetelerden kardeş yılanım azgın, yılanım azgın.